Merhaba Irmak'cığım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhabalar. Misafir kabul ediliyor mu acaba?
Tabii buyurun.
Buyurun, buyurun.
Geçiyorum ben.
Lütfen, lütfen.
Gel, gel oğlum.
Gözlerimiz yollarda kaldı efendim.
Geldim baba, geldim.
Sağ olun, geldik, geldik.
Şunu... Hoş bulduk.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Evet, çocuklar kırmışlar birbirlerini dediler. Biz de gelip barıştıralım dedik. Sağ ol kızım.
Çok iyi düşünmüşsünüz Arif Hoca. Bu ikisi tabii genç. Yol yordan bilmiyorlar pek. Yol göstermek lazım.
Yol göstermek de bize düşer tabii.
Ama böyle tatlı tatlı atışmalar olur. Yani şimdi yuva kurma telaşları var. Fazla da abartmamak lazım değil mi?
Tabii tabii, aynen dediğiniz gibi.
Evet, evet. Tabii ki öyle. Tabii ki. Oldu o zaman ben ne yapalım? Şu kahvelerimizi alalım. Siz isterseniz mutfağa geçin. Bir aranızda konuşun. Bu kahve bittiğinde sizi mutfaktan el ele dönerken görmek isteriz. Hadi bakalım, buyurun. Buyurun.
Baba sözü dinlemek lazım.
Atlas, sen söyle.
Irmak, sen söyle.
Ben seni kırdıysam çok özür dilerim. Ama aklım tamamen Yasemin'deydi.
Benim de öyle. Bir şey dedim mi peki? Bekir'le konuşmuş ya.
Söylemedi de. Sen Bekir'le konuştuğunu nereden biliyorsun?
Bekir'in yanına gittim. Sen de gitmişsin ya.
Evet, gittim ama kardeşimle ne konuştuğunu öğrenmek için. Atlas, şu Bekir konusunu hiç açmadan kapatsak mı? Kardeşimden, benden, bizden uzak dur demek için gittim ben.
Tamam.
Seni ne kadar sevdiğimin farkında değil misin?
Sen? Sen farkında mısın?
Farkındayım.
Güzel.
Evet, güzel. Çok ama çok daha güzel olsun.
Olsun bence de. Ne diyorum biliyor musun? Bence biz hemen evlenelim. Ne dersin? Gülme, bir şey söyle.
Olur. Olur, hemen evlenelim. Ama önce içeri gitmemiz lazım sanırım.
Doğru. Babamın kahvesi muhtemelen bitmek üzeredir. Irmak, ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Son yudum, kahvem bitiyor.
Ya keşke duble yapsaydın şu kahveyi. <laughs>